Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Adventure Team kanalından Furkan. Bugün Ark Mobil Brutal serimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Şimdi bölüm dışı yaptıklarımı hemen söyleyeyim. Biraz gittim, yeti kestim. seksen iki seviye oldum. seksen ve seksen bir seviyede bu Hunt Basilosaurus görevi açılıyordu. Bir de o bahsettiğim de Trophy Room görevi var ya, artık onu da aktif etmiş olduk. Şimdi bundan sonra tek gereken bize Alpha Rex kafası, bir de Primal Pass lazım ki güzel bir level atlayabilelim. O Primal Pass almaya çalışıyorum. Alımı kapatmışlar herhalde, alamıyorum da. Ha, video dışında bir de iki üç arkadaşımız şey yaptı. Hediye falan getirdi. İşte tek hayvan setleri falan getirdiler. Tasma getirdiler, metal tasma, yumurta getirdiler. Yumurtalardan Quetzal çıkaracağım. Rex daha eğitmediğimiz için Quetzal çıkaracağım. Rex yumurtası da verdiler de onu çıkarmayacağım şimdi. Şimdi başka ne yaptık? Ha, başka da şu şeyi yıktım. Bizim benim ilk yaptığım ev vardı ya. O evi yıktım. Sur çekmeye başladım. Suru yavaş yavaş yapacağım işte. Buralar olmadı. Şu duvarları tekrar yıkmam lazım. Tekrar sütun koyup ondan sonra yapacağım. Yani bir ton iş. Bizim şuradaki bu terzinden bir tane daha vardı. O vefat etti. V S'ye götürdük. Öldü tabii hayvancağız. Ee, şu Quetzal yumurtasını buraya atayım. Bu çıksın. Şu Megalodon eğerini takalım. Öyle surda bu şekilde yapacağım. Yüksekliği max bu olacak. Çok yüksek olmasına gerek yok. İçeriye vahşi hayvanlar giremeyecek şekilde olsa yeter zaten. Şöyle kırk beşlik tek saddle'ımızı takalım. Uf. Sen neymişsin böyle ya? Bu tek setler şeyde satılıyor, markette satılıyor. yüz elli amber miydi ne? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bunun on dokuz dakikası var. Bu bölümde ne yapsak? Biraz dart yapmam lazım. Şöyle dartların durumu neymiş bakalım. Ee, narkotik lazım. Burada bolca narkotiğim vardı. Şöyle iki yüz tane alalım. Bronto eğiteceğiz. Birkaç tane hunt görevimiz var. Onları yaparız. Öyle yolumuza devam ederiz. Şöyle bir yemek alalım üstümüze. Ağırlık da alalım. Tamamdır. Şimdi Argentavis öldüreceğiz. Basilo öldüreceğiz. Bir de Bronto eğiteceğiz. Şu metal olan ev şeyini yapabilir miyiz görevini? Bu Big Bad Direwolf metal bir eve girmenizi istiyor sizden. Sanırım şu an yapamıyoruz. Neyse, bu görevi iptal edelim. Günlük görevde ne varmış?
Ha, yüz tane biyotoksin göreviymiş günlük görev. Biyotoksinimiz vardı ya. Burada var mıydı? Tamamdır. İki tane amber aldık. Bayağı arttı yani amberimiz. Öyle böyle değil. Şöyle. Bu arada o volkandaki V S'yi de çektim de. Sonradan telefon falan geldi. Oralar bayağı karıştı. Ondan sonra girdiğimde oyundan atmıştı. Farklı bir yerdeydim. Ben ölmüşüm, hayvanım ölmüş. O yüzden onu eklemeyeceğim. Yani ki zaten sildim. Saçma sapan görünüyordu. Şimdi önce gidip bir Bronto eğitelim diyorum ben. Görevi başlatalım. Bize en yakın Bronto'yu göstersin. İyi, dört yüz metreymiş. Böyle yukarıdan karpuza mı atlasak yoksa Furki'nin verdiği civcive mi atlasak? Civciv bu arada. Aynen. <laughs> Bak içine de eşyalar doldurmuşum. Terziyle V S attım. Bunların hepsini terziye kullandırıyordum. Bununla bir gidelim. Bronto'yu bayıltırız. Olmadı şeye geçeriz oradan. Oğlum kör mü oldum lan? Kocaman hayvanı göremiyorum. Ha şurada. otuz seviye. Sen işimize yaramazsın be reis. Bunu şimdilik pas geçelim. Şuradan şunu alayım ben. Keşke bunu almasaydım. Görev yaparken alırdım. iki yüz seviye diyor, geç ya onu. Aynısı. otuz seviye hiçbir işimize yaramaz. En azından hani et ot falan toplasın bize. O kadar da çöp olmasın. Burada başka varmış. Sen kaç seviyesin? Bu kaç acaba ya? Aa, yüz altmış beş çok iyi. Bunu eğitebiliriz. Şunu bir pasif alalım. Şöyle koyalım. bir. Olmadı. Tekrar. Niye çarpmıyor acaba bu? Haydi. İlla gövdesini attıracak. bir. Hadi bakalım. Allah'ın şişkosu. Kaç tane şeyimizi harcayacaksın acaba? Bak atıyorum çarpmıyor. Bu kadar büyük hayvanda da çarpmıyorsa tamam, bu benim hatam.
Ben gövdesini atmaya devam edeyim ya. iki üç. Şşt, tamam gelme lan. Arge'ye vurdu. dört beş altı vuramadı. yedi sekiz. Düşünsenize gerçek hayattasınız, üstünüze böyle bir hayvan geliyor. <laughs> Kurban bayramı da yakın. Bu şekilde bir kurban kestiğinizi düşünün işte. Vallahi zor iş. Kaç oldu saymayı unuttum bu arada. Acaba kaç tane şey attık? Onu yorumlardan bir söyleyin ya, merak ettim. Bir yerde ben saymayı kaçırdım çünkü. Sen neye geliyorsun acaba? Ha? Lan vurma. Ya sen bir bayıl da. Allah'ım ya Rabbim. otuz seviye haline bakmadan. Oo, daha var. Tamam, şimdi sıra bizde. Kaç bakayım. Yalnız tüfek iyi de hasar vuruyor ya. Bir tane daha. Bu tame görevleri Quetzal'da son buluyor diye... Yo, Giga var, bir de Titan görevi var. Tame görevi Titan'a kadardı, doğru. Titan'ı nasıl evcilleştireceğiz bakalım.
Şimdi bu burada böylece kalsın. Bir Argentavis avlama görevine gidelim. Bunun yeri kaçmış? altmış altı yirmi üç. Şu görevi iptal ettik. Argentavis görevi dedik. Gidip avlayalım. Kimin base'iymiş ya? Ha, bu Amir'in base'i. Belli oldu. Ha, bir an bir tane öldürüyor sandım. Ben beş, beş diye hatırlıyordum en az da. sekizmiş. Bir daha gitti. Çok ileri attım. Bizim bu şey nereye gidiyor ya? O kadar çok Argentavis var ki <laughs> map karışıyor sürekli. Bak burada Mustafa'nın <laughs> şeyi var, grifini var. Kaç kaldı? Tam ya, Argentavis görevi bitince falan ona yeteriz. Tam oturur böyle.
Bu arada bu Argentavisler hasar çok fazla alıyor sanırım ya. Tamam, son iki ya da bir tane kaldı. Onlar da bu şanslı arkadaşlar olacak zaten. Şöyle lap diye kafası... Bak ya, hayvan havada durdu bildiğin. Bir bu. Şöyle bu da sonuncusu. Gidebiliriz. Ödül ne verecek? Aynen. A S C Quetzal yeri. Birkaç video önce bahsettiğim olay bu. üç yüz dörtlük. Çüş. O zaman videoyu hiç kırpmadan şeye doğru gidelim. He, Bronto'ya doğru bir gidelim. Hazır Bronto'ya giderken bu arkadaş ne yiyormuş bir bakalım hemen. Brontosaurus. Carbonium Kibble'ı yiyormuş. Böyle devam devam devam. Amir'in base'i geçtik. Indigent'in hemen sağ tarafta kalacak. Şu tepelikte miydi bu tarafta mıydı emin olamadım ama. Bakalım. Zaten dev gibi yatıyordur yerde. Burada bir yerde olması lazım. Heh, şurada. Büyük bir şey olduğu için hani hiç gerek yok bile. Şimdi Carbonium Kibble lazım. Bir tane balm lazım. Hiç baygınlık durumuna bakmadım. Umarım C'ye gelelim. Carno, Confi, Carno, Bronto. Hı, ne saçma iş lan. Heh. Üstüne tıkladım herhalde de görmedim. Şöyle bunu yedirelim. Ne bu? Erkek. iki bin seksen ağırlık, iki yüz elli beş hasar, on bir bin can. O buna ekstra seksen iki level da gelecek. Mis. Allah. Yandık.
üç tane yetmeyecek ona. Ve gidiyor. seksen dört. Tamamdır. Şimdi bunun adı ne olsun? Zürafa olsun ya. Boy falan da uzun. Aa, ben görevi açmadım. Hay kafama tüküreyim. Ha, bu şekilde yapmış olduk. Sorun yok. Tame Quetzal görevi açıldı. Aa, stand verdi. Zırh standı verdi bize. Bende vardı ondan. beş tane olmuş oldu. Ben eğer de verecek sandım ya. Şimdi reis sen bizi nasıl takip edebilirsin? Sana bir tane eğer taksak. Platform, aa, platform yeri açılmış Quetzal'da. Şöyle bir şimdi bakalım statlarına. üç yüz yetmiş sekiz, üç bin iki yüz. Çok iyi. Ya bu hayvan meyve toplamak için falan birebir ya. At mı var önümüzde? At var. Bu arada bizim atı yani Düldül'ü şeye verdim. Mustafa'lara verdim. Hediye ettim. Atı görünce aklıma geldi. Şöyle. Bu burada kalsın. Ben bunun hatta şöyle bir dolaşmasını açayım. Nötrde kalmasın. Nötrde kalsın ya da ya. Tamam. Bu bu şekilde takılsın burada. Bize ot mot bir şeyler toplasın sürekli. Zaten bir yerden sonra üstü dolacaktır. Dolmadan P V P'ye giderse yandık, sıkıntı. Şimdi base'e gidelim. Basilo arayalım. Basilo'yu öldürelim. Bu arada Quetzal'a level kasma sıkıntısı olan arkadaşlar için söylüyorum. O Quetzal evcilleştirme görevine kadar gelip kendi hayvanınızda yaparsanız çok basit bir şekilde level kasmış olursunuz. Hatta şöyle ben yavruda mı göstersem? Yavru çıkmış mıdır şimdiye? Yok. Kaç dakikası var? üç dakikası var. Tamam, ben gider gelirim. Şimdi su altına ineceğimiz için bu Basilo görevinden de metal yay alacağız. Zaten bizim metal yayımız var ama hani bu normalde kullanılan bir görev. Şöyle su altı eşyalarımızı alalım. Hmm, Bir tane şundan aldık. Palet almaya gerek var mı acaba? Bence şimdilik yok. Find Basilo diyor. Basilo'yu benim bulmasam da bana buldursan daha iyi olmaz mıydı? Şöyle gidelim. Genelde buzulda falan oluyor Basilo. Buzula doğru ilerleyeceğim. Gidelim gidelim gidelim. Ya buzulda ya da bu ada çevrelerinde falan oluyor ama ben genelde buzulda rahat buluyorum. O yüzden oraya gideceğim. Biraz daha ilerleyelim. Etrafı zaten bayağı bir kalabalık oluyor bu hayvanın. Neredeyiz? Daha gelmedik. Biraz daha var. Heh, bak çıktı zaten. Render'ına girdik ya. Şöyle bir oyun kendine gelsin diye bekledim. Heh, buradaymış. Şunu takalım. Kaç seviyesin acaba ya? Oo, sekiz bin yüz. İyi, bu görevi de çok hızlı bir şekilde bitirdik. Hemen gidelim abi. Devam devam devam. Oo, A S C verdi. Acaba kaçlık? Kaçlıkmış ya? üç yüz otuz üç ne ya? Eve gidelim. Yavru şeyde bir göstereyim ben. Quetzal'da olacak mı olmayacak mı acaba? Aa, Erhan Kuya yumurtasını koruyorum diyor. Şöyle gidelim Quetzal yumurtasına. Bizim sunucuda çalma çırpma işleri olmadığından, bir de yasak olduğundan öyle direkt dışarıda çıkarıyorum. Vay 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 vay. Vay. Burada kimleri görüyorum? Eritso. Efsane duruyor lan. Şöyle alayım. Abi seni YouTube'dan takip ediyorum. kırk saniye kaldı. kırk saniyede yetişiriz bence.
Erhan bunu yazana kadar süre biraz daha düştü desek. Tam gittiğimizde çıkacaktır ya. Yalnız bizim base de maşallah base gibi duruyor. Heh, tamam. Yumurtanın renderına girdik. Aa, çıktı. Hoş geldin Ebu Bekir Sıddık Bebek. Şimdi female. Oo. Bizimki de female'di herhalde ya. Bakayım bir. Aynen, bizimki de female. üç yüz seksen altı. Şimdi ben bunda deneyeceğim ya. Quetzal evcilleştirme görevini bunda denesem. Aa, oldu lan. Bebeğe level vermez ama muhtemelen. Verirse buna hız bug'ı yapabilirim. Ama büyüyünce verecektir. Neyse bak, bu şekilde yirmi beş bin X P kasabilirsiniz. Tekrar hesap sıfırlayıp veya çorba içip veya farklı bir hesapla. Yani Quetzal'ı bu şekilde X P'sini fulllemek çok basit. İki kişi yapsanız elli K X P yapıyor. Zaten yüz elli K X P max oluyor diye hatırlıyorum. Şunu bir ortadan kaldıralım. Şimdi bu bebek Quetzal'a ne isim versek? Ya keşke level alsaydı. Ama fena değil. Wants to cuddle. Imprint'ini verelim bunu. Bir tane de aya atacağım. Hız ağırlık kötü ya. Hız zaten Quetzal'da ya yüz kırk dört ya yüz yirmi çıkıyordu. Ha, ya yüz otuz altı işte. Şimdi arttıralım bunu. Bir de imprint değerini görelim. Dimetrodon istiyormuş. Dimetrodon veririz. Bizde sorun yok. Erhancığım videoda bakarsın artık. Kaçmış kaç değilmiş şimdiden spoiler vermeyelim. Dimetrodon. Bunun hepsini atacağım ya. Yerse de yesin zaten.
Fullledik. on yedi K can oldu. iki bin yüz doksan ağırlık. dört yüz on üç hasar, yüz elli altı da hız. Bence fena değil. Şimdi ben ne yapsam? Şunlardan yumurta alayım. Diğer bölüme bunları çıkarırız. Yumurta çıkarırız bunlardan. Terzi line'ı yapmayı istiyorum bir de. Başka ne yapsak? Başka da bir şey aklıma gelmedi. Abi eşya verir misin biraz? <laughs> Ne vereyim Erhan? O zaman videonun burada sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki görevler ne olacak? Şu ses sinirim bozdu. Need a bigger raft. Bundan ne öldürüyormuşuz? Bir bakalım. Oo, yirmi megalodon öldürme görevi var. Tamam, bunu diğer bölüme yaparız. Başka The Trophy Room görevini yaparız. Artık bir doksan yedi level falan oluruz. O şekilde. Ee, video hoşunuza gittiyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayan bir sürü arkadaşımız var eminim. Bir onda hani videoyu kapatmadan bir kontrol ederseniz çok mutlu olurum. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.